Ben bu iktidara kusur bulmuyor değilim ki, hatırlayın. Seçimden evvelki bir konuşmamda da şu kitapları gösterdim. Bu din dersi kitabı efendi. Burada din dersi kitabında Mustafa Kemal taassubu yıkmış, dine zarar vermemiş. Mustafa Kemal'in dine hizmetleri diye serlevha var burada. Allah'tan kork. Bunu yazana da, okutana da, maarif vekiline de, AK Parti'nin bütün idarecilerine de televizyonda söyledim. Hilafeti yıktı taassuba karşı. Şeriatı lağvetti taassuba karşı. Hocaları açtı taassuba karşı. Tekkeyi kapattı taassuba karşı. Ya bunu hangi mantıkla konuşuyorsun? Burası tımarhane mi? Tımarhane mi burası efendi? Yazma bu adamı. Yazıyorsan doğruyu yaz. Yazamıyorsan sus. Kulül hayri felyesküt. Peygamber buyurmuş ki ya hayır söyle ya sus.